Herkese merhaba.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Excel'den çok kısa bir şey göstereceğiz.
Evet, bir eğitim videosu niteliğinde, eğitim demeyeyim de sizlere böyle Excel'i öğretebilmek amaçlı basitten, çok basitten başlayarak anlatmak istediğimiz bazı şeyler var ve bunun devamı da gelecek.
Evet.
Şimdi önce Asya sizlere Excel programını açacak ve o açarken anlatacak, ben gerektiği yerlerde müdahale olacağım.
Evet. Şimdi ben evet. Başlat yazıyor. Bakın buraya basıyoruz.
Orası neydi Asya, o bastığın yerin adı? Başlat menüsü.
Başlat. Bakın üstünde zaten çıkıyor.
Evet, sol alt köşe. Aynen, sol alt köşeye basıyorsun.
Sonra buradaki, ay burada değil. Şu. Şu mu? Yok.
Orası da olur veya başlata bas tekrar. Çünkü herkes de o arama yeri olmayabilir. Şimdi başlata bastığınızda direkt olarak Excel yazabilir.
Şurada.
Evet, ama şöyle bir şey var arkadaşlar. Biz Windows 10 kullanıyoruz. Windows 10 kullandığımız için başlata bastığımızda direkt bazı programların isimleri çıkartıyor.
Evet.
Ama kullanılan Windows versiyonuna göre farklı olabilir.
Mesela sizde böyleyse.
Bu durumda da klavyeden Excel yazarsanız eğer E X C E L E X C E L yazarsanız ekranda gördüğünüz gibi Excel programı başlat menüsünde karşınıza çıkacaktır arkadaşlar.
Evet. Bir dakika biliyorum. Bakın.
Biz Excel 2013 versiyonunu kullanıyoruz. Farklı versiyonlar olabilir. 2010, 2007, 2016, 2019 neyse yani farklı isimlerle versiyonlar olabilir.
Evet, yani biz de 2013 diye kayıtladığımız için Excel 2013 diye görünüyor.
Evet, aynen öyle.
Siz de mesela atıyorum 2010 ise 2010 diye görünür.
Evet. Şimdi Asya buna tıklayacak. Tıklamak demek,
Ha, bir de şunu da bir dakika. Bu ne?
tamam, buna close de, kapat yani.
Ha.
Şimdi söyle söyleyeceğini.
Şimdi bir de mouse'umuzu tıkla, bu mouse, bakın şu oku oynattım. İşte buna mouse deniyor. Fare de denilebiliyor.
Evet.
İşte bu aletin mouse diyorum. Mouse'un sol taraftaki kısmına, orasına bir klik deniyor. Sol taraftaki kliğe basıyoruz. Basarak tıklıyoruz.
Evet. Sol ve sağ olmak üzere iki tane butonu var. İki tane parmağınız bu butonların üstüne geliyor. Bir tanesi işaret parmağınız, bir tanesi orta parmağınız.
Evet.
Sağ elinizle mouse kullanıyorsanız eğer, sağ elinizle mouse'u kullanırken işaret parmağınız sol tuşun, orta parmağınız sağ tuşun üzerine gelir. Şimdi mouse'un sol tuşu yani sol klike bir kere basacağız ki buna tıklamak deniyor.
Evet. Bir de bir şey söyleyeceğim. Sizde bu Türkçe ise bu bizde blank workbook yazan sizde boş çalışma kağıdı olarak yazacak.
Çalışmak
Bizde İngilizce olduğu için blank
Workbook.
workbook diye yazıyor.
Evet, şimdi oraya tıkla Asya.
Şöyle.
Evet. Excel programı açıldı.
Şimdi baba bunu ben anlatabilir miyim?
Tabii ki.
Şimdi ama sen gene dur yani.
Tamam, ben buradayım.
Şimdi burada bakın mesela A'ya tıkladım.
Bu bir sütun değil mi Asya?
Bu böyle yukarıdan aşağı bir sütun oluyor. Ama 1, 2, 3 bunlar satır oluyor.
Evet.
Çünkü mesela öğrenci olanlar bilir. Ben mesela öğrenciyim. Gerçekten. Böyle Türkçe defterlerinde falan satırlar olur. Yazı yazdığımız yerler olur. Soldan sağa doğru.
Matematik defterlerinde de olur.
Onlara da, ama onlar kareli.
Matematik defterlerinde de kareler var. Ama bu da kareli gibi bak.
Evet.
Zaten bir matematik defterine benziyor.
Ha, evet. Ama bu biraz da böyle çizgili hali.
Hı hı. Bunun bu arada özür dilerim araya giriyorum.
Bunun
Bunun aslında matematik defteri gibi gözükmesinin nedeni bir tablo ve hesap programı olması.
evet.
Matematik gibi hesaplamaya yönelik bir program olması. Şimdi burada her bir kare mesela A1'e tıkla. A ile 1'in kesiştiği yer oraya tıkla.
Bir dakika tıklayamadım.
Evet, o bir kare ya normalde matematik defterinde bir kare.
Evet. Ama burada Excel'de hücre deniyor.
Excel'de buna hücre deniyor. Evet.
Burada mesela B'ye tıklarsak da B1'e B2'ye tıkladım.
Mesela B2'ye tıkladın şu anda.
Bir de evet, bu da bir hücre.
Bu da bir hücre.
Bir de bir şey daha söyleyeceğim. Bakın burada mesela A'ya tıkladım. Şu anda A1'deyiz. Bakın burada da A1 yazıyor.
Evet, aynen öyle.
B, B1, B1 yazıyor.
Evet.
Öyle.
A1 hücresi, B1 hücresi, C1 hücresi diye birinci satırda her bir sütunun altında kareler var.
Evet.
Aynı şekilde ikinci satırda kareler var. Üçüncü satırda kareler var. Bunlara hücre deniyor.
Bir de arkadaşlar eğer siz Küçükseniz ya da anlamadıysanız bir büyüğünüzden ya da başka birinden yardım alarak daha iyi anlayabilirsiniz. Büyükleriniz genelde bu tarz şeyleri babalar falan biliyordur diye düşünüyorum.
Hı hı. Ama ben arkadaşlarımızın bunu anladığını düşünüyorum. Bunda sıkıntısı olacağını sanmıyorum.
Evet. Yani anlamadıysanız da birinden yardım alarak daha bilgiyi anlayabilirsiniz.
Burada toparlayalım. Harfler sütunları, rakamlar satırları gösteriyor. Sütun ve satırların birleştiği kareler, mesela A1 bir hücre.
Evet.
B sütununda ikinci satır, B2 bir hücre. C sütununda üçüncü satır, C3 bir hücre. Yani matematik defterindeki kareler gibi. Buradaki her bir kare bir hücre diye ifade ediliyor.
Evet. Böyle böyle böyle.
Evet, bunlara hücre deniyor.
Evet.
Şimdi A1 hücresine tıklıyor Asya ve biraz daha o anlatarak devam edecek.
Şimdi arada tabii sen de bir konuşursun yani.
Tamam.
A1'i A ile 1'in kesiştiği noktaya tıklıyoruz. A1. Burası şu anda A1 hücresi oluyor. Burada bir hücre.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi buraya sayı 1 yazıyor. Çünkü bu birinci hücre.
Yok, biz başlık yazacağız.
Ha tamam.
Sayı 1 yazmak istiyoruz.
Yani şöyle bir dakika. Sayı 1 yazacağız çünkü ama bu 2'de de olsak gene sayı 1 yazacaktık.
Yazabiliriz.
Ha, yazabiliriz yani.
Şimdi arkadaşlar size bir toplama örneği yapacağız ama öncelikle direkt sayıları yazmak yerine sayıları yazmadan önce başlık yazacağız.
Ama
Başlığı da A1 hücresine sayı 1 diye yazıyoruz.
ay. Bir de bakın ben yanlışlıkla T yazmıştım mesela. Bunu silmek için de bir tane
Geriye doğru silme, geri ok olan.
geri ok olan tuşa basıyorsunuz ve siliyor.
Evet.
Tamam. Sayıyı yazdım.
Yanına 1 de yazabilirsiniz. Bu arada biz sayı 1 yazdık. Siz isterseniz sadece sayı yazın, fark etmez. Yani biz amaç burada bir başlığın altına sayıları yazmak. O yüzden öyle yapıyoruz.
Evet.
Sayı 1 yaz istersen sen Asya.
Diğerine de sadece sayı yazabiliyor muyum?
Diğeri dediğimiz yanındaki hücre B1 hücresi.
Evet.
Yazabiliriz ama ben sayı 2 yazmayı tercih ederim.
Yani mesela siz bunu sayı 1 yerine sayı ve sayı 2 yerine de gene sayı yazabilirsiniz.
Evet.
Sayı 2 yazıyorum. Şu anda ben klavyede yani bilgisayarın tuşlarının olduğu kısımdan yazıyorum.
Hı hı. Şimdi sayı 1 yazdığımız başlığın altına, yani A2 hücresine tıkladık.
Şurası.
Evet, oraya istediğiniz bir sayıyı yazabilirsiniz. Asya şu an içinden geçen bir sayı yazacak.
Benim uğurlu rakamımı yazacağım ilk başta.
Tamam.
Ve sonra sayı 2'ye de uğurlu rakamımın bir arttırılmışı.
Hı hı.
Yani 4'e 1 fazlası 4'ün 5.
Bir fazlası.
Tabii böyle olmak zorunda değil.
Ve buraya da toplam. Evet.
Ya birbirinden çok farklı iki sayı da yazabilirsiniz. Çok büyük sayılar da yazabilirsiniz.
Mesela buraya 5 yerine 10, 4 yerine 11 falan da yazabilirsin. Ben öyle attım.
Şimdi C1 hücresine de toplam diye bir başlık yazalım.
Evet, toplam yazıyoruz. Çünkü buraya da toplamımızı yazacağız.
Evet. Excel'in toplama yaptığını göstereceğiz size.
Mesela şöyle de düşünebiliriz. Böyle hani toplanan, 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 toplam gibi ama sayı 1, sayı 2 toplam olarak.
Toplama işleminde. Evet, yani burada sayı 1 yerine mesela matematikte öğrendiğiniz birinci sayı neydi?
Sayı da mesela hatırlamıyorum.
İkisi toplanan diye mi geçiyordu matematikte sizin kitaplarınızda?
Yani birinci toplanan, ikinci toplam geçiyordu.
Tamam, öyle de yazabilirsiniz.
Evet.
Sonra da toplam diye de yazabilirsiniz. Neyse, başlıkları çok uzatmayalım.
Ben bir sayı 1, sayı 2 diye yazıyoruz.
Tamam. Şimdi toplamı nasıl bulacağız?
Öncelikle shift tuşunu sen daha detaylıca anlatabilir misin?
Tabii. Şimdi klavyenizde özellikle sol alt tarafta üzerinde CTRL yazan bir tuş vardır ve hemen onun üzerinde yukarı yönlü ok olan bir tuş vardır. Bazı klavyelerde Shift yazar, bazılarında sadece yukarı ok olarak gözükür. Bu klavyede harflerin sağ tarafında da vardır. Yani CTRL klavyenin hem solunda var hem sağında var. CTRL tuşunun hemen üstünde de yukarı yönlü ok tuşu var ki bu da Shift'tir.
Bir de evet.
Yukarı yönlü ok tuşu Shift, yani üst karakter tuşudur.
Evet.
Ve rakamlarda yer alan ikinci karakterler vardır. Mesela 4 rakamında artı işareti vardır. İşte mesela 8 rakamında parantez işareti vardır. 0 rakamında eşittir işareti vardır. Shift tuşu bu simgelerin, bu işaretlerin yazılabilmesini sağlar.
Bir de şimdi eğer bu shift'i falan siz ne demek olduğunu ya da nasıl yazıldığını bilmiyorsanız bir büyüğünüze sorabilirsiniz.
Gene destek alabilirsiniz. Gene destek alabilirler tabii ki.
Evet. Yani mesela küçük çocuklar, öğrenciler için falan diyorum.
Ama ben bütün arkadaşlarımızın çok çok zeki olduğunu ve şu an birçoğunun kullandığını ve çok da rahat bunu bulacağını düşünüyorum.
Evet. Evet.
Yani bulamayanlar da tabii yanlış anlaşılmasın.
Ben de.
Bence bütün çocuklar zekidir.
Evet.
Herkes de gayet rahat yapabilir, öğrenebilir. Bir hiç bilmeyen birisi için de dediğimiz gibi bilen birisinden de destek alabilir.
Evet, istiyorsanız birazcık destek alabilirsiniz. Ben de mesela bilmiyordum. Babamdan veya annemden yardım alarak zamanla klavye öğrendim. Ve artık zaten teknoloji de çok yaygın. Herkes biliyordur diye düşünüyorum.
Evet. Şimdi Shift ile sıfıra basarak eşittir işareti koyuyoruz.
Shift'e gene basılı tutuyoruz.
Basılı tutarak, evet, Shift'e basılı tutarak sıfır rakamına eşittir işareti olan sıfır rakamına
Ondan sonra sıfıra üstünde evet üstünde eşittir var. Ay bir dakika bir şey oldu.
fazla basılı tuttuk Shift'te. Buna hayır de.
Şuna hayır be.
Tamam.
Tamam.
Şimdi bunu
Shift'e basılı tutarak üstünde eşittir işareti olan 0 rakamına bastık.
evet.
Eşittir'i koydu. Shift'e basılı tuttuğumuz için. Şimdi
Burada ben anlatayım bu kısmı.
tamam.
Çok sevmiştim çünkü.
Tamam.
Şimdi burada A2 hücresine tıklıyoruz.
Hı hı.
Bakın buraya A2 yazıldı.
Hı hı.
Artı koymak için de gene Shift'e basılı tutarak üstünde artı işareti olan 4'e basıyoruz.
Evet. Sonra
Sonra B2 hücresine basıyoruz ve B2 yazıyor.
evet. Evet.
Sonra
Klavyemizde sonra Enter tuşuna basıyoruz.
Enter tuşumuzda
Enter. Genelde Shift'in üzerinde ya da geriye doğru silme tuşunun altında oluyor.
evet. Evet. Bakın cevabı verdi.
Evet.
Bir tane daha hızlıca yapalım mı?
Yapalım.
Çok anlatmadım. Tekrar sayı bir yazmayacağım ben.
Tamam.
Zaten yazılı.
Direkt sayı yazacağız. A3 hücresindeyiz şu anda.
Ha bir de baba başka bir örnekle yazayım mı şeyi başlığı?
Hayır, başlık yazmaya gerek yok.
Ha tamam.
Direkt sayı yaz. Bir kere daha yapalım.
Tamam.
A3 hücresine,
Şimdi rastgele elime gelen sayıyı yazacağım.
hatta şöyle yapalım. Bak, daha büyük bir şey yazalım. A3 hücresine 25 yazdık.
Uuu. Tamam.
B3 hücresine de mesela 41 yazdık.
Evet. Bu sefer de büyük sayılar göstereceğiz.
Evet. Şimdi gel C3'e. Eşittir koy. Shift ile 0.
Bir dakika.
Shift ile üzerinde eşittir işareti olan 0. Sonra A3'e tıklıyorsun. A3'e tıklıyorsun. Sonra Shift ile üzerinde artı işareti olan 4 rakamına basıyorsun. Yani artı işareti koyuyorsun. Sonra D3'e tıklıyorsun. Ve klavyeden yine Enter'a basıyorsun.
B3.
Evet. Bursa'nın B'si.
66.
Aynen öyle.
Excel'de şöyle. Excel'de bunu kendimiz toplamıyoruz. Böyle mesela şöyle ben nasıl yapıldığını söyleyeyim. Mesela bunlar şimdi toplanması çok zor olan sayılar yazacağım. Bunları elimizde toplamamız çok, yani başka şeyler toplamamız çok uzun sürer ve zaten Excel'de böyle yapılmaz. Excel'de şöyle yapıyoruz. Eşittir koyuyoruz. Babam az önce anlatmış nasıl yapıldığını. Sonra
Toplanacak hücrelerin ilkine tıklıyoruz. Araya artı işareti koyuyoruz.
şu.
Sonra ikinci hücreye tıklıyoruz.
Evet. Ve bunları kendi topluyor Enter'a basınca.
Sonra Enter'a basıyoruz.
Ve Excel'de bu şekilde yapılıyor. 156 bulduk.
Evet, bence bugünlük bu kadar yeter.
Evet.
Çok da uzatmayalım. Arkadaşları çok sıkmayalım. Herkese iyi akşamlar.
Görüşürüz. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve devamı gelecek bu videoların. Bizi takip etmeyi unutmayın.